Merhaba, Nefis Kokular Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tarifi çok basit ve kolay tepsi kebabı hazırlayacağım. Bu tarifi öğrendikten sonra her zaman yaparım. Tam zamanı taze patlıcan. Evet, yarım kilogram yağlı dana eti, üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Elle yoğurmuyorum. Yoğrulduğunda kıyma sertleşiyor. O yüzden çatal yardımıyla hafif tuzu ete buluyorum. Bu şekil. Evet, patlıcanı bu şekilde kestim. Ortalarına kıyma etini koyup tepsiye diziyorum. Evet, patlıcan işlemi bittikten sonra ortaya domates ekliyorum. Bu şekil domatesi bıçakla dilimledim.
Üzeri için 3 yemek kaşığı çiçek yağı kullanıyorum. Evet, son olarak yağımı serptim. Görsel olarak gerçekten çok güzel ve tadı da muhteşem. Bu tarifi öğrendikten sonra sürekli yaparım. 180 derecede 40 dakikada fırında pişti yemeğim hazır. Denemeyenler denesin. Misafirler için de gerçekten büyük bir seçenek. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutfağınızda mis kokular eksik olmasın.